Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle yepyeni bir C S G O map videosuyla karşınızdayım. Abi map videosu ne lan? bir v bir videosuyla karşınızdayım. Yanımda Harun var. Merhaba Harun.
Merhaba.
Ee, bakalım oynamaya çalışacağız. Low low bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Bundan sonra başka bir tane daha e, maplerle ka- işte karşınızda oluruz büyük ihtimal. Bu arada bu ikinci deneyişimiz, Emirhan çaktırmıyor.
Aynen, başka mapler çekeriz.
Çünkü Emirhan söylemek
Çünkü bir tane videoda <laughs> Harun'a söylemeyi unuttum. Audacity ile ya- ses kaydını yapıyorum arkadaşlar. Harun'a söylemeyi unuttum. Kanka videoyu bitirdiğim zaman sakın konuşma diye, ben konuş diyene kadar. Harun da bilmiyordu. Konuştu Harun. Video iyice boka döndü. Öyle işte.
öyle diye ses geldi.
Aynen.
Sen ne yapıyorsun lo?
Ses ne oldu biliyor musun? Sanki tuvalette konuşuyormuş gibi ses geliyordu ha.
Silahımı yere atamadım.
Lan.
Ya amcık ya. Tövbe.
<laughs> Yalnız algı bırakıp girdim sana, fark ettin değil mi?
<laughs> Nasıl H S attım?
Eğmeksin oğlum. Bir zahmet yani ha.
Az önceki elde de aynısını diyordu ya. Adam
Şaka lan. Eğmek var mı lan oyunda?
Ma vardır da yani paralı satıyorlardı. Oğlum sen eğim eki ne yapacaksın anasını satayım?
Mal, ben eğmek'e param veririm lan.
İyi topla ile parayı. Oo. Bu bir efsaneydi dostum. doksan dokuz altmış dokuz hani hani ışınlanmadı.
P iki yüz elli Kuzey Ormanı. Oo.
Böyle şey <laughs> şaka yaptım.
Neredesin bakayım sen? Hop öyle eseyi yersin.
Bak işte. Hop.
Lan.
<laughs> Oha, oha kazana bak.
Abi sen tam bir kazmasın. Beni görmedin değil mi?
Hop böyle şey yersin.
Üç kere vurmuşum sana. Nasıl verilen hasar üç ölmüyor?
Mal üç kere gövdeye vurmuştundur. seksen canım mı ne var? Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> A W P.
Böyle şey yersin. Ey,
A W P ile girseydim lan keşke sana.
oğlum ne yapıyorsun ya? Üstümden uçuyor kaçıyor bir şeyler yapıyor.
P P Bizon seks.
Nasıl ese?
Oğlum eğmekler her türlü H S atar. Şaka lan şaka. <laughs> Eğmek olsaydım.
Oh shit. İkimizin de varisi yok. Sans uzun bir yoldur.
Tam kafana sıkmaya çalıştım da olmadı ya.
<laughs> Oğlum o silahla tarıyor ya. Ben kaçsaydım Allah çarpsın ki bir kere bile vuramazdın.
Hı hı.
Mal silah var ya öyle bir sekiyor ki.
Biliyorum. C S bir altı daha az mı kullanırdık bunu?
Oğlum onunla bu ayrı.
Kardeş. Oha, Desert Eagle'ı aldım.
Bir vurucuk canım var ha.
Oğlum bu map bug dolu ya. Kanka Desert Eagle'ı aldım, hala şarjörü değiştiriyordu. İyice bok gibi. Aha.
Wow.
Neden zoom'u açtıysam?
Ne vardı ki sende?
Kanka şey A U G vardı, zoom'u açtım.
Ananı satayım.
üç canımı bıraktım lan.
O adam ben sana ateş bile edemedim. Nasıl üç canın kaldı?
Bildiğin üç canım kaldı.
Ben hileyim.
Aynen sen A M X.
Ananı Ananı sikeyim abi.
üç canlı sana ne yaptım izledin mi? Oh be. Bir kere daha öldürseydim var ya çok pis hıncımı alacaktım da senden işte.
Amına koyayım. Nereden ateş ediyorsun be?
Vay be, five seven portakal kabuğu coşturuyor. Ben değil ha, five seven coşturuyor bak, ben değil. Lan. Üstümden uçuyor Gavat elli beş ya.
Kardeş ağzını sikerim.
<laughs>
Ya elinde A W P var, insaf insaf.
Oğlum dönme arkanı.
Aku, wakau.
<laughs>
Tırrrr. Ananı sikeyim, kafa yedin. Nasıl ölmedin sen, kafayı mı?
Kafa yemedim oğlum.
En son bir merminin sana gelmesi var ya, çok komikti amına.
<laughs> Şansa bala. Oha lan, seni göremedim ha ben.
Ben de seni öyle görememişti kanka.
Kamufle olmuşsun oğlum. Al işte.
Al işte ekmek.
Aim G G as low. Kardeş bize onlar yaramaz.
Edit öldü.
Bekle bekle. Editine başlayacağım şimdi. Oğlum bu ne boktan bir silah lan. dört kere vuruyorum, sen bana üç kere vuruyorsun. Ben öldüremiyorum sen.
Ama ben sana H S atıyorum. <laughs> Çünkü ben eğmekim.
İşte, aha işte bu çocuk hack değil de ne şimdi?
Abi gelecek, ben seni silah sokayım. Wow!
Ya oradan görmedim mi sanıyorsun? Kaç kere vurmuşum? iki. Yuh. Lan.
Bu çocuk hile değil de ne işte.
He, hileyim ben.
Ben sana yüz otuz yedi vurmuşum, nasıl ölmedin?
<laughs> Çünkü hack'im.
Verdiğiniz zarar yüz otuz yedi diyor.
<laughs> Oğlum oyun bug'lı, ben ne yapayım?
Of ne biçim eğmekim be.
Öf. O hack var ya bende olacak. Rekabetçiyi coştururum.
Tek atıyor kesin ek. Amına kodum ya, gavat yüz doksan dört yemiş ölmüyor. Sprey yapma.
üç yüz altmış çakacaktım.
Oo G G, ben kazandım yine.
Al işte.
<laughs> otuza yirmi yedi ne abi, evlat acısı gibi.
Ya. Abi hakikaten otuza yirmi yedi ne ya?
Bizi bir, bir el daha atalım mı yoksa?
Bence ben T'ye geçtim bu sefer.
Lan ben de T'ye geçtim mal gibi. Son elimiz.
Ulan ben zaten T'deymişim geçen elde.
Hayır. Ma ben T'deydim.
Ha. Ben de diyorum ne oluyor? Lan! Ya otomatik A W P'yi almış geliyor.
Ne haber?
Abi böyle bir insafsızlık olmaz. Otomatik A W P lan elimdeki. Al işte al.
Wow.
Abi böyle şey mi olur ya? Al.
Böyle hile mi olur abi ya?
Senin hilene ben ne yapayım biliyor musun? Al işte.
Gövdeni tarıyorum, eğim gidiyor lan.
Ya hacksin oğlum, ne olacak?
<laughs> Hileye bak. Onu kim nerede burada?
Ya.
Oh.
Ya.
Eğim ek sahası. <laughs> Şimdi ciddi alıp eğim ek diyenler olacak ya.
<laughs> Çünkü sohbette ettiğimiz tek şey hack Harun. Sana sö- şey yazacağım oğlum, videonun başlığına hack Harun yazmazsan benim de adım Emirhan değil.
Ee ne diyelim?
Zoom açtım ha, biliyor musun?
<laughs> Allah çar Allah çarpsın ki bekliyorum beni öldürmeni.
İki kat zoom açtım. İki kat zoom açtım ve seni taramaya çalışıyorum orada.
İşte onun için bekliyorum.
Ay.
Hile.
Kaç dakika olmuş lan video?
Wow! Evet, ve on dört ve on dakika falan olacak kanka.
<laughs> Oo!
Önünü sikerim.
Ya.
Ne haber? Aman <laughs> O
<laughs> Abi. Eğmek ya bu çocuk. Vallahi bak eğmeksin sen ha. Artık ga- gayet inanmaya başladım eğmek olduğuna.
otuz bir mermi kalmış.
Ya bu çocuk hack değil de ne şimdi? Hack değil de ne? Hack, e, dünyanın en low insanı olsa yapar onu. Sen hacksin abi.
Artık sen, sana hükmediyormuş. <laughs> Sen Allah mısın orospu şey?
<laughs>
<laughs> Tövbe tövbe ya çarp.
Lan!
Ne haber?
Oradan bir düşüşüm vardı, kendim gördüm.
Abi senin iki katınım abi ya.
Bok oku.
Bu kadar da ezik olunmaz ya. Lütfen ya. Tavukları öldüreyim de puan gelsin. Bekle şu tavuğu öldüreyim ölmeden önce. Duvara ateş ediyorum, kan izi çıkıyor lan.
Çünkü elinde pompalı var salak.
Hayır mal, normal ateş ediyorum. Ananı sikeyim, nerede gördün lan sen, sen beni?
Ya adam olacağım.
Baş çek. Kaç vurmuşum? yetmiş dört. Bekle, ecelin geliyor, bekle. Ne oldu?
Al işte.
Love. Nasıl hekim?
Eksin oğlum. <laughs> Oho! Onun bir uçuşu var.
Bu çocuk ciddi ciddi aim hack. No, o mermi geldi sana.
Oğlum nereden sıkıyorsun lan?
Hekim oğlum ben. Sıkarım da sıkarım sana ne?
Bundan sonra ama sana hack diyenler olabilir ha. Duvar arkasından mermi tutturdun ya.
Mal duvarın arkası değil bak. Gel bak, dur bir, öldürme beni bir. Gel bir gör beni.
Neredesin?
Gel, neredesin?
Heh.
Gel bak gel. Geç şuraya geç bak kanka bak. Şuraya geç, şuraya. Karşıya geç.
Hı.
Geç karşıya.
Evet.
Bak buradan geçerken benim kafamı görüyor musun? Bak.
Evet.
Ben sana öyle ateş ettim, anladın?
Ha.
Tek.
İyiyim hekim ben.
No scope.
<laughs> Oha, buraya tavuk dolmuş Harun.
Watch out.
Ya sesini duydum da işte.
Nereye tavuk olmuş lan?
Aa, oraya.
Hepsini öldürdü.
Gel bakayım buraya. Ben bir tane arada harcamışım tavukları.
<laughs> Sana bir eğimeklik yapayım da. Au. Amına kodumun. Şimdi
Kastı lan video orada, ona rağmen öldürdüm seni. Vallahi kastı bak.
tek ya. P C'si kötü bana burada.
Sen çeksene videoyu.
Çekeriz be kardeş.
Aha, çekersin.
Çekerim de yüklemem.
Aha, kesin zaten. Sen o videoyu başlattığında oyna. Beni öldür. Ben sana daha bir şey demiyorum.
Kardeş noobluğunu bu kadar belli etme ya.
Bonus silah. <laughs> Mikrofonu biraz daha yaklaş da be- benden daha fazla çıksın. Tövbe tövbe.
Şehir efsanesi.
Ya ne diyorsun ya?
Nasıl? <laughs>
Oha, ben böyle silahın abi silah tarım.
Oha, ne yapıyoruz lan biz?
<laughs> Oo, Emirhan abi pro.
Lan oğlum bir sakin ol ya.
<laughs>
Eğime kaçtırtma bana.
Açsana.
Of. Bu şimdi hack değil de ne arkadaşlar ya.
Değil mi? Hack. Tam bir hack. Hacker boy. O bir hacker boy.
Ne kadar da hackerımsı bir çocuk. Ayağına ateş ettim ha. Dua et götüne gel.
A K kırk yedi seçkin yapım. Oğlum diyecektim.
<laughs> Havası yarıda kaldı ibnenin.
Ay. Allah seni ne yapmasın Harun, o nasıl bir öldürmeydi. Hop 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 hop. Hop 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 hop.
Amına kodumun tavuğu nereden otlanıyorsun?
<laughs>
Yerde kan emiyoruz bu çocuğu. Vampir tavuk. Ben
Ya oğlum bu ne ya, oynayasım gelmiyor artık.
ben hile değilim de neyim ya. Ananı sikeyim nerede?
<laughs>
<laughs> Abi çok trollsün.
Tam bir troll boy. Neredesin bakalım sen? Oha, ne oluyor lan?
Kim ateş etti lan sana?
Bana kimse ateş etmedi de. Birden oyunda lag oldu. Keşke ben kursaydım map'i.
Ma şu anda senin pingin elli bende.
İşte sen kurduğun için. Ben kursaydım pingim üç olacak.
Amına kodum bu sefer de benim pingim elli olacaktı.
Olabilir. Videoyu çeken benim oğlum elli.
E ne?
Ya neyse, ana menüye dönüyorum, bitiririm burada oğlum.
Benim otuza döndü. Bekle iki dakika kaldı. iki dakika kaldı.
Hı. Bir videoyu sen atıyorsun ya renderlayıp. Dur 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 dur. <laughs>
<laughs> Abi. Abi gerçekten.
Bir tane bile tutturamadım. Fark ettin değil mi orada?
Oğlum ona ondan güldüm ya. Evet o da baskını. Emirhan is dead. Emirhan is dead.
G G.
Emirhan. Ne oldu?
Dur.
Tamam baskın yediğini biliyoruz oğlum ya.
Tamam. Kapımı örttüm oğlum. İki saattir üşengeçliğimden kapımı örtmeyip mikrofon tutturuyordum. Lan kanla kamufle olmuşsun ha orada.
Amına kodumu nasıl ölmüyorsun?
Ölmem ben, ölümsüzüm.
Watch out!
<laughs> Oh, watch out. Oh my girl.
Geldi, fark ettin mi mermi?
Oh my girl, you would like that.
Lan.
Watch out.
Allah.
Neredesin bakayım sen? Oha! Hacker, hacker boy.
<laughs>
O bir hacker boy.
Mermiler üste doğru gidiyor, bir baktım Emirhan zıplıyor anasını satayım, havaya doğru taramayayım dedim bari yere doğru tarayayım da ölsün.
<laughs> Artık o bir hacker boy.
Ya amına koymaya geliyorum.
Ege.
<laughs> Ne oldu lan?
Amına koyayım senin ben ya.
Trek.
Amına koyayım.
Eğer yoksa yeteneğin ona katılamaz.
Ya.
Of.
Of.
Kürt çat.
<laughs>
Ne yaptın amına kodum işin lan?
Ya. Arkadan öyle.
Ya.
Neredesin lan sen?
Ne oldu lan? Ben eğim hekim diyorum sana inanmıyorsun. on saniye. Son on saniye bari bir kez öldür lan.
Oha. No scope aim headshot bitch.
Ve G G ten.
Kaça kaç? kırk dörde otuz oha.
<laughs> kırk dört yok. Her neyse evet.
Evet arkadaşlar, bugünlük de C S G O bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki C S G O bölümümüzde de görüşmek üzere. Bay bay.